İran'dan bir haber gelecek ekranlarımıza. İran, Hürmüz Boğazı'ndaki adalarda bulunan askeri üslerin görüntülerini yayınladı. Askeri üsleri ziyaret eden Deniz Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Ali Rıza Tengrisi, Amerikan hegemonyasına karşı koymak için savaş yeteneklerini geliştirdiklerini söyledi. Haberimizi izleyelim.
وارد جزایر ایرانی می‌شود.
Devrim Muhafızları Ordusu Deniz Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Ali Rıza Tengsiri, Fars Körfezi ve Hürmüz Boğazı'ndaki adalarda bulunan İran üslerini ziyaret etti.
و هم از مثل دیگر جزایر ایرانی به ده ها سامانه موشکی و پدافندی مجهز شدند. آماده بخش کوچکی از یگان‌های موشکی مستقر در اینجا.
İran, Tuğgeneral Tengsiri'nin ziyaretinin görüntülerini paylaştı. Büyük Tunb, Küçük Tunb ve Ebu Musa adalarındaki üslerde konuşlu füze, deniz, insansız hava aracı ve savunma birlikleri ilk kez görüntülendi.
بر میانه خلیج فارس و دریانوردی در دلیل ملاحظات حفاظتی اجازه نشان دادن موقعیت سامانه
Hürmüz Boğazı'nın girişinde yer alan adalar ve buradaki askeri üsler stratejik konumları nedeniyle İran için büyük önem arz ediyor. Tengsiri, adalarda bulunan anti-destroyer seyir füzelerinin yeraltı hangarlarının açılışını yaptı. İran'ın yeni füzeleri altı yüz kilometre menzile sahip.
سامانه ها و نفر
پراکندگی.
Tuğgeneral Ali Rıza Tengsiri, burada yaptığı konuşmada İran'ın ana stratejisinin küresel hegemonyaya karşı koymak için savaş kabiliyetini artırmak ve geliştirmek olduğunu söyledi.
و هم از مثل دیگر جزایر ایرانی به ده ها
Söz konusu ziyaretin A B D'nin İran'a yönelik tehditlerinin arttığı bir dönemde gelmesi dikkat çekti. A B D'nin olası müdahalesine karşı İran Hürmüz Boğazı'nı kapatabileceğinin sinyalini verdi. Zira bu boğazın kapatılması dünya enerji piyasasının yükselmesine neden olma potansiyeline sahip.
میانه خلیج فارس و دریانوردی در تنگه هرمز. ما یک تاکتیک جزایر ایرانی می‌شود. بازدید می‌کند و هم از مثل دیگر جزایر ایرانی.